Bir bürokrat seksen iki ayrı yerde görevde olabilir mi? Maaş alabilir mi? Yönetici olabilir mi? Bunlar vatandaşın sorduğu sorular. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'ı biliyorsunuzdur. Kamuda birden çok maaş alan A K P'lilerden sonra bu kez de birçok yerde, birçok yerde aynı anda görev alan A K P'li bürokratların peşine düştü. İddiasına göre T M S F Başkan Yardımcısı olan Nevzat Avunç tam seksen iki şirkette yönetici.
Bir insan fizyolojik olarak aynı anda seksen iki şirkette görev yapabilir mi? Günlük sekiz saatlik mesai süresinin içinde her bir şirkete sadece beş nokta sekiz dakika ayırabilir.
C H P'li Yavuzyılmaz'ın iddiasına göre Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkan Yardımcısı A K P'li Nevzat Avunç aynı anda seksen iki şirkette yönetici.
T M S F'deki AK Partili bir bürokratın aynı anda seksen iki şirkette yönetici olduğunu tespit ettik.
İddiaya göre T M S F Başkanı Yardımcısı Avunç kırk altı şirkette yönetim kurulu başkanı, otuz dört şirkette yönetim kurulu üyesi, iki şirkette ise müdürler kurulu başkanı olarak görev alıyor. Ama T M S F'nin usul ve esaslarına göre sadece biri için maaş alıyor.
Bir insan Süpermen olsa, Batman olsa aynı anda seksen iki şirkette yönetici olamaz. Bu görevi liyakatle yapamaz.
Deniz Yavuzyılmaz Mersis ve Ticaret Sicil gazetelerini kaynak olarak gösterdi. A K P'li Avunç'un enerji, teknoloji, sanayi, inşaat şirketleri gibi birçok sektörde görevlendirildiğine dikkat çekti.
Vatandaşlarımız ekonomik krizin altında ezilirken, gençlerimiz iş bulamazken AK Partili bürokratlar aynı anda onlarca işi, onlarca makamı kaplamaya, işgal etmeye ve liyakatsiz bir şekilde çalışmaya devam ediyor.
C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz kamuda birden fazla yerden maaş alan bürokratları gündeme taşıyordu. Bu kez de birden çok yerde aynı anda görev alan A K P'li bürokratların peşine düştü.